Biliyorsunuz Covid on dokuzla mücadele devam ediyor. Biz de Kayseri Ticaret Borsası olarak Covid on dokuzun başlama süreciyle birlikte bütün tedbirleri almış vaziyetteyiz. Kurban Bayramı ile ilgili de e, belediyelerimiz hayvan satış noktalarında e, iki giriş iki çıkış noktası ayarlayacaklar. E, hayvan satın alacak vatandaşlarımıza özellikle ateş ölçümü ve maske kontrolüyle sahaya giriş yaptıracaklar. Maksimum yarım saat içerisinde alışverişlerini yapıp çıkacaklar. Ee, biz de Kayseri Ticaret Borsası olarak belediyemiz ve Tarım İl Müdürlüğü'nün almış olduğu önlemlere katkılar sağlıyoruz ve bu süreçte de Kurban Bayramı sürecinde yanlarında hizmet etmeye çalışacağız. Ee, Kurban Bayramı'nda e, daha önce bahsettiğim gibi biliyorsunuz küçük ve büyükbaş hayvan sayımızda herhangi bir sıkıntı olmadığını dile getirmiştim. Burada bir kez daha dile getireyim. Hiçbir vatandaşımızın endişesi olmasın. Ee, büyük ve küçükbaş hayvan sayımız Türkiye geneli için yeterli. Ee, kısaca da ben kurban fiyatları ile ilgili bilgi aktarmak istiyorum. Büyükbaş hayvanlarda canlı kilogram fiyatı yirmi dört ile yirmi beş T L aralığında. Yine büyükbaş hayvanda hisse fiyatları ise iki bin ile üç bin T L aralığında olacaktır. Küçükbaş hayvanda ise canlı kilogram fiyatı yirmi yedi T L ile yirmi sekiz T L arasında gerçekleşecektir. Hisse yani bir hayvan ise bin beş yüz T L ile iki bin T L aralığında inşallah satışa sunulacaktır. Buradan özellikle vatandaşlarımızın yaşını doldurmamış, hastalık olan hayvanlardan uzak durmalarını, konuyla ilgili bilgileri yoksa Tarım İl Müdürlüklerinde gerekse bütün hayvan sahiplerinden bu noktayla ilgili bilgi almalarını buradan özellikle istirham ediyorum. Bu yıl yine her yıl olduğu gibi herhangi bir yerde kurban kesimi olmayacak. Özellikle ruhsatlı olan mezbahalarda ve ahır hizmeti veren yerlerde fiziki şartlar uygun olduğu takdirde kesim yapılabilecek. Buradan yine vatandaşlarımıza bir konuyu da belirtmek istiyorum. Büyükbaş hayvan kesimi ortalama yedi yüz elli T L olacak. Yine bu büyükbaş hayvanın parçalama hizmetini almak isterlerse ayrıca bu da yedi yüz elli T L, toplamda bin beş yüz T L gibi bedel ödemek zorunda kalacaklar. Küçükbaş hayvan için kesim ücreti yüz elli T L, yine parçalama hizmeti yüz elli T L, toplamda üç yüz T L bir hizmet karşılığı istedikleri hayvanın kurban kesimi ve parçalama hizmeti alabilecekler. Maalesef bu yıl Covid'den dolayı biliyorsunuz bizlerde yani Türk geleneğinde pazarlık usulü her zaman satın almalar vardır, el sıkışmalar vardır. Bu dönemde Covid on dokuz süreciyle birlikte pazarlık şekli olamayacak. E, sosyal mesafe korunarak satın alma olacak. Pazar yerlerinde zaten oluşturulan çadırların en az arası iki metre aralığında olmak zorunda olacak. E, tabii bu yıl biraz geleneklerimizden uzak kalabiliriz ama sağlığımız için çok önemli olduğu için e, biz de bu kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. Vatandaşlarımızın da özellikle Tarım Bakanlığımızın ve Tarım İl Müdürlüklerimizin aldığı tedbirler doğrultusunda e, dikkatli olmaları gerekiyor. Bu konuya onların da eğimli olmaları gerekiyor. Dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü sağlık açısından çok önemli.